Biz engellileri bir dezavantajlı grup olmaktan çıkarıp bu toplumda herkesle birlikte aynı hakları kullanabilmek için bütün engellerin önlerinden kaldırıldığı yeni bir kamu reformu, kamusal düzenleme öneriyoruz. Yine kadın kollarımızın ev sahipliğinde Ankara'da bir büyük engelli buluşması düzenleyeceğiz. Engellilerin sorunlarını bir grup konuşması parantezinden çıkarıp bu haftaya uygun olarak hep birlikte Perşembe günü bütün Türkiye'ye sesleneceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Dün nihayet kamuda tasarruf genelgesi yayınlandı. Sadece meclis dışarıda tutulmuş. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a çağrıda bulunuyorum. Bir iki ipucu vermişti. Bu hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nı, bütün arkadaşlarımız var, olağanüstü toplantıya çağırsın. Meclis tasarruf genelgesi dışında değildir. Meclise tasarruf et deme yetkisi yürütmede değildir. Kendi genelgemizi hızla hazırlamalıyız. Yürütmenin ortaya koyduğundan çok daha kapsamlı bir tasarruf genelgesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün gruplara ve meclis başkanına çağrıda bulunuyoruz. Başkanlık divanı toplansın, millete kemer sık denirken milletin vekilleri tasarrufun dışında kalmasınlar. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimler için, kendi belediyeleri için bunun çok ilerisinde bir tasarruf genelgesini geçen hafta belediye başkanlarıyla paylaştı. Biz belediyelerin de hem bizim genelgemizin hem de Cumhurbaşkanlığınca yayınlanan genelgenin harfiyen uymalarını bekliyoruz. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tasarruf ettiği paralarla yarattığı bütçeyle ya da yurt dışından bulduk da sizin imza atmadığınız ya da yurt içinden bulup imzalamadığınız kaynaklarla yapacağımız harcamalara, yatırımlara dur deyip Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri üretmeyen belediyeler diye göstermeye kalkarsanız biz orada yokuz. Benim başkanlarım hiçbir bahaneye, Hiçbir engellemeye, hiçbir çelme çakmaya mahal vermeden, bahane üretmeden hizmet ettiler, etmeye çalışacaklar, engellemeye çalışanla milletin huzurunda hesaplaşırız. Ayrıca dünya kadar işsiz var, onlara diyor ki kusura bakmayın, ben kamu kaynaklarını kur korumalı mevduata verdim, beşli çeteye verdim, yandaş müteahhite verdim, israfa verdim, sana diploma verdim ama birazcık bekleyeceksin. 3 sene kamuda alım yok. Biz buna kökten itiraz ediyoruz. Merkez Bankası geçen sene 800 milyar zarar etmiş. 3 yıllık tasarrufun 8 katı. Kur korumalı mevduata 1.2 trilyon vermişler. Bu dediklerinin tam 12 katı. Kamu özel işbirliği ödemelerine 6 yılda 222 milyar vermişler. Bundan sonraki 3 yıl 674 milyar verecekler. Tasarrufun tam 6 katı. Bütçeden faize bu sene 1.3 trilyon ayırdılar. Tasarrufun tam 13 katı. Bakın 13, 19, 31, 39. Tam şu saydığım 4 kalem millete kemer sık, öğretmene atanma, İktisadi İdari Bilim Fakültesi öğrencilerine bekle, veterinere bekle, hemşireye bekle, eczacıya bekle, diploma verdim ama parayı beşli çeteye verdim. Bunun 31 katını bu 4 kaleme ödüyorlar. Sen bir şey yapacaksan önce bu sözleşmeyi TL'ye çevir. Gel bakayım diyeceksin. Gel bakayım. Geçen sefer uyduk şeytana, bütün parayı sana verdik. Millet açlıktan kırılıyor. Artık dolar yok. Bugünkü kurdan çevirdim. Amerika enflasyonda kaldırdım dese, bakın demin saydım, bu tasarrufun 31 katı buraya gidiyor. Oradan %3 indirse fiyatı 31'in %3'ü bir kata denk gelir. Hiç bu tasarruf tedbirlerine gerek kalmaz. Koca genelgede umudumu arttıran bir cümle var. Vergide adalet. Vergi çok kazanandan çok, az kazanandan az, hiç kazanmayandan hiç alınmaz. Bu kadar net.
Çok kazanandan çok alacaksın, az kazanandan az alacaksın, kazanmayan garibana ilişmeyeceksin. Her yerde söylüyoruz, vergide adalet temel mücadelemizdir. Polise derhal fazla mesai ücreti ödenmeye başlanmalıdır. 12-24, 12-36 sistemleri polisin hayatından tamamen çıkarılmalıdır. Meslek içi mülakatlar, meslek içi yükselmeler mülakatla yapılmamalıdır. Mülakat terk edilmelidir.